Merhabalar herkese, bu videoya gelen herkese merhabalar. Eminim ihtiyacınız olduğu bir zamanda karşına çıkacak. Buna inanıyorum. Bu da benim ilk videom. Böyle bir istek geldi içimden ve buna ihtiyacı olan insanların olduğunu biliyorum. Herkese şifa olsun diyorum. Ne zaman karşılaşırsanız o zaman geçerli. Bugünkü seansımız atasal karmalardan arınmak üzerine olacak. Şu anda başlayabiliriz. Şifa olsun diyorum size. Kolektife niyet ediyorum. Bu videoyla karşılaşacak herkese şifa diliyorum. Teşekkür ederim. Başlayalım. İşlem dosyasıyla başlıyoruz. Siz benim her söylediğim maddeden sonra 3 tık yapabilirsiniz. İlk maddemiz beden dosyasından. Beden devası çok boyutlu bir varlık olduğunu unutmuş dedi. Siz 3 tık yapabilirsiniz. İkinci maddemiz inanç dosyasından geldi. Beni yönlendirecek bir başkasına ihtiyacım var dedi. Siz 3 tık yapabilirsiniz. Yine beden dosyasından geldi. Üçüncü madde. Beden devası başka bir kimsenin dersleri için sorumluluk almış dedi. Siz 3 tık yapabilirsiniz. Bunun üzerinde hiçbir kontrolüm yok dedi. 3 tık yapabilirsiniz.
Şu an reddetme dosyasından geldi. Gerçeği reddediyormuşuz. Şu anda bir gözlerinizi kapatın. Gözünüzün önüne bir şekil, harf, rakam, sembol gelebilir. Bunu gelmek zorunda da değil bu arada. Bunu kendinizle bütünleştirdiğinizi hissedin. Evet, 3 tık yapabilirsiniz tekrardan. Serbest bırakma dosyasından geldi şu anda. İçsel bir sıkıştırılmayı açmak için kayıp bir gerçeğin bulunması gerekli dedi. Yine gözünüzü kapatın. Önüne bir sayı, harf, sembol geliyor mu? Bunu kendinizle bütünleştirin. 3 tık yapabilirsiniz. Şimdi bahaneler dosyasından geldi. Her şeyi kaybettim. 3 tık. Şimdiki maddemiz beden dosyası. Beden devası başka bir kimsenin dersleri için sorumluluk almış dedi. Siz 3 tık yapabilirsiniz. İstediğimi yapmaya izinli değilim dedi. 3 tık yapabilirsiniz. Yadsıma dosyasından geldi. Dönüşümün yadsınması 3 tık.
Bahaneler dosyasından geldi. Bir tek ben biliyorum 3 tık. İnanç dosyasından geldi. Çocuk sahibi olmamam gerekiyor, yazgımda yok 3 tık. Beden dosyasından geldi şu anki maddemiz. Ben Tanrı'dan, çok pardon. Geçmişten gelen uygun olmayan dersler taşıyıcı kabı dengesizleştiriyor dedi 3 tık. Bahaneler dosyasından geldi. Ben yaşlıyım 3 tık. İnanç dosyasından geldi bir sonraki maddemiz. Cezalandırılmalıyım 3 tık. Tekrar bahaneler dosyası. Her şeyi kaybettim 3 tık. Beden dosyası tekrardan. Hastalık tezahürü 3 tık. Yadsıma dosyasından geldi. İç akışın yadsınması 3 tık. Tekrar beden dosyası.
Sağlıklı sürdürülebilir kararlar verememe 3 tık. Beden dosyası tekrardan. Beden devası atasal dersler ve meseleler için sorumluluk almış dedi. 3 tık. Tam da konumuz olan madde geldi şu anda. Tekrar beden dosyası. Başka beden devaları tarafından yapılmış taciz veya kötü muamelenin yaraları dedi. 3 tık. Bahaneler dosyası. İstediğim şeyi asla elde edemem. 3 tık. Yanlış dosyasına gidiyoruz. Bir şeyin işlemesine izin vermeyerek 3 tık. Tekrardan inanç dosyası geldi. Ben kırılmışım dedi 3 tık. Sevgi her zaman koşulludur 3 tık. Beden dosyasına gidiyoruz tekrardan. Beden devası içsel berraklık eksikliğiyle uğraşıyor 3 tık. İnanç dosyası. Çocuk sahibi olmamam gerekiyor. Yazgımda yok 3 tık. İnanç dosyası.
Ben Allah'tan ayrıyım 3 tık. Kimse bana yardım etmeyecek 3 tık. Cezalandırılmalıyım 3 tık. Kişinin misyonunun yadsınması 3 tık. Mutlaka başaramayıp berbat edeceğim 3 tık. Cezalandırılmalıyım 3 tık. Ben anlaşılmıyorum 3 tık. Tekrardan ben mutlaka başaramayıp berbat edeceğim geldi 3 tık. Serbest bırakma dosyasından. Ağır hasarlı bir çakra sıkıştırılmış dedi. O çakranın hangi çakra olduğunu bulalım ilk olarak. Kalp çakrası. Ağır hasarlı çakramız kalp çakrası.
Yine gözünüzün önünde bir harf, sembol, rakam geliyor mu? Bu gelen sembolü, rakamı ya da şekli kendinizden arındırdığınızı hissedin. İşlem tamam. 3 tık yapabilirsiniz. Geçmişi bırakamam. 3 tık. Beden devası kendini başarısız hissediyor. 3 tık. İşlem dosyalarımız bitti. 3 tık yapabiliriz. Şimdi kaynağa gideceğiz. Buna sebep olan kaynak neymiş? Onu bulacağız. Ölüm perdesi yardım veya kapanış isteyen bir kişi veya ruh dedi. Bu hepinize göre değişebilir. Kolektif olduğu için detaya inmiyoruz burada. Bizden yardım isteyen bir kişi veya ruh var. O yüzden biz bunları yaşıyoruz. Kaynağımız bu. Tekrardan 3 tık yapalım ve olgulara gidelim. Olgu, fiziksel veya duygusal ezilme, baskı görme. 3 tık. İkinci olgu dosyası maddesi kalp kırıklığı. 3 tık. İçsel ifadeyi derin bir şekilde bastırmak. 3 tık.
Tekrardan fiziksel veya duygusal ezilme, baskı görme geldi. 3 tık. Kalp kırıklığı 3 tık. Olgular bitti, 3 tık yapabiliriz ve şu anda ruh tepkisine gidiyoruz. Ruhumuz bu duruma karşı nasıl tepki vermiş? Kriz, kişinin ruhunun bir etki, kimlik veya varlık tarafından işgal edilmesine yol açtığı 3 tık. Şimdi arınmalar dosyasına geldik. Kaynağın hiddeti veya korkusu tamamen bitinceye kadar bunu nefesinizle boşaltın. Burnunuzdan derin bir nefes alın, ağzınızdan verin rahatlayana kadar. Ben biraz daha bekleyeceğim sizi. 3 tık yapabilirsiniz. Benim burada bir kart çekmemi istedi. Bir mesaj var. Bu mesajı alalım.
Neymiş bize gelen mesaj burada? Yeni bir bölüm dedi. Hayat hikayenizde bir bölümü bitirdiniz ancak hikaye daha bitmedi. Yeni bölümün açılması için bekleyin ve hikayeyi sonuna kadar görün dedi. Üçlük yapabilirsiniz. Tekrardan bir mesaj alacağım. Ruh eşi dedi. Gerçek aşk sana doğru geliyor. Yeni bir spiritüel aşka hazır ol dedi. Bunu illa aşk anlamında almak zorunda değilsiniz. Bu bir arkadaş da olabilir. Bir dost da olabilir. 3 tık. Evet, çözülüm sağlandı. 3 tık yapabilirsiniz. İşlem süremiz 2 gün, sizi 2 gün boyunca şifalandıracak. Devam seansımız yok ama ev ödevimiz var. Ev ödevimize bakalım. <clears throat> Uyandığın zaman dua et dedi. Teslimiyete geç, dua et dedi. Bunu siz hissedeceksiniz. Uyandığın zaman, sabah kalktığınızda sorun bunu. Size zaten o mesaj gelecek. Onun için teslimiyete geçip Allah'a dua edin. Ev ödeviniz bu. 3 tık yapabiliriz. Kutsamalarımız da var. Onları da alalım. Anda kalma yeteneği, zihinsel berraklık, 3 tık. İkinci kutsamamız olumlu gerçekliğini yaratma, yaratıcı kendini ifade dedi, 3 tık.
Artık önceden tartmaya gerek olmaksızın kendi yeteneklerine ve bilgine güvenme dedi. 3 tık yapabilirsiniz. İçsel rehberlik, ruhun, yüksek benliğin iradesini izleme yeteneği dedi. 3 tık yapabilirsiniz. Kutsamalar da tamam. 3 tık yapabilirsiniz. Şimdi de kapatacağız. Kapanış duasını yapacağız. Şimdi tekrardan gözlerimizi kapatalım. Taç çakranızı açın. Başınızın üzerindeki ruh yıldızından gelip tepe çakradan nazikçe girip içinize akan Allah'ın sevgisini duyumsayın. Onun içinize akmasına, tanrısal hattınızı tüm çakralarınızı doldurmasına, şifalandırmasına, dengelemesine, merkezlemesine ve hizalamasına izin verin. Her hücrenize akarak kusursuz hücrelerinizin kusursuz mavi kopyalarına geri döndürülmesine izin verin. İçinizden dışarıya aksın, duygusal, zihinsel, ruhsal bedenlerinizi doldursun. Şimdi Allah'a, meleklere, rehberlere, yüksek benliğimize, takımımıza teşekkür ediyoruz. Derin bir nefes alın, kalbinizden geri verin. Dünyadaki tüm algılama ve algılanma yollarının, tüm referans noktalarının ve ızgaralarının güncellenmesini diliyorum. Varlığının tüm sistemlerinin, düzeylerinin ve bileşenlerinin dengelenmesini ve stabilize edilmesini diliyorum. Elektriksel ve manyetik bileşenlerin de dengelenmesini ve stabilize edilmesini diliyorum. Ve seni gökkuşağı ışığı tabakalarına sarmalanarak bu çalışmanın ruhsal evrimsel durumun için hangi derecede olması uygunsa o derecede senin için nazik çözümsenmesini diliyorum. Öyle olsun ve öyledir. 3 tık yapabilirsiniz. Hepinize şifa olsun. Anda böyle bir istek geldi Yaradan'dan, sistemden. Bunu dinleyen, alan, kabul eden herkese şifa olsun. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki şifa videosunda görüşmek üzere. Çok sağ olun.